Kaldırıldı. Start verildi ve 8. Koşu başladı değerli yarışseverler. Orta kulvardan gelen 1 numaralı, 2 numaralı Boğazlayan koşunun liderliğini almıştı ki şimdi içine 6 numaralı Melih Efendi atak yaptı. 6 numaralı Melih Efendi koşunun liderliğini aldı. Bir boy fark yaptı. İkincilikte dışta 1 numaralı Bediz Ali bu safkanı takip ediyor. Ortada 2 numaralı Boğazlayan var. Bu safkanların dışına 3 numaralı Çiftçi Kardeş atak yaptı. Bir boy kadar geride. İç kulvarda 11 numaralı Taşkıran. Orta kulvarda 7 numaralı Oğlum Enver hemen dışında 4 numaralı Hızlı Emel sırasıyla Taylar son 600 metreye girmek üzere. 6 numaralı Melih Efendi koşunun lideri, fark bir boy kadar. 1 numaralı Bediz Ali ikincilikte. Üçüncülükte ortada 2 numaralı Boğazlayan var. Dördüncülükte iç kulvarda 11 numaralı Taşkıran, 3 numaralı Çiftçi Kardeş bu safkanların dışına geldi. Ortada 4 numaralı Hızlı Emel ve 5 numaralı İzmir Bey sırasıyla viraj dönüldü. Virajı dıştan yaptığı ataklarla 1 numaralı Bediz Ali önde döndü. Ortadan 2 numaralı Boğazlayan'ın atakları var. Daha geriden 3 numaralı Çiftçi Kardeş'in, ortadan 4 numaralı Hızlı Emel'in, iç kulvardan 11 numaralı Taşkıran'ın gayretleriyle Taylar son 200 metreye girmek üzere. 1 numaralı Bediz Ali liderliğini korumaya çalışıyor fakat ortadan 4 numaralı Hızlı Emel geldi. 1 numaralı Bediz Ali'yi yakaladı. Aralarında birincilik mücadelesi yapıyorlar. Daha geriden dışarıdan 3 numaralı Çiftçi Kardeş'in de atakları var. 4 numaralı Hızlı Emel şimdi liderliği aldı. Bir boy fark yaptı. İkincilikte 1 numaralı Bediz Ali var. 4 numaralı Hızlı Emel günün 8. koşusunu kazanıyor. 1 numaralı Bediz Ali koşunun ikincisi oldu değerli yarışseverler. 5 numaralı İzmir Bey'i 3. 3 numaralı Çiftçi Kardeş ve 11 numaralı Taşkıran arasındaki dördüncülük kararı varış hakemlerine kaldı. 4 numaralı Hızlı Emel günün 8. koşusunu Tugay Alıcı ile kazandı.